Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle fırınsız kolay bir tatlı yapacağım bu akşam. Rulo pasta. Vallahi pastanedeki pastalara şapka çıkartacak eğer güzel olursa, düzgün çıkarabilirse. Şöyle bisküvilerimi öğütücüme alıyorum. Şöyle iki paketten yapacağım ben. Önce bunları şöyle bir elimle kırıp de un haline getireceğim. Bazen böyle bunların inadı tutuyor. Çıkma dersen çıkar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir paketini çekeyim. İkinci paketi öyle çekeceğim çünkü e, sığmayacak. Önce bunu bir çekip geleyim. Evet arkadaşlar. İkinci paketimi de çekeceğim. Ondan sonra hepsini beraber. Evet arkadaşlar, ikincisini de şöyle çektim. Eğer bisküviniz kakaoluysa hiç kakao koymanıza gerek yok. Benim evdeki bisküvilerim kakaolu değildi. Kakaolu olmazsa bir kaşık kakao koyacağız. Kakaolu hale getireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bardak da sütüm var. Eğer e, sütü kontrollü bırakacağım. Eğer ki daha istersen süt atarız içine. Şöyle yapacağım. Güzelce bir hamur haline getireceğim. Böyle oklavayla açılacak şekle getireceğim bisküvilerimi. Evet, bir tane süt yetmedi. Süt ilave edeceğim. Şöyle sütümü alıp geleyim. Evet, şöyle bir bardak süt daha aldım. Şöyle onun yarısını bir dökeyim. Eğer ki kakaoluysa bisküviniz arkadaşlar, dediğim gibi kakao dökmeyeceğiz. Sadece kakaolu bisküviyle bir hamur elde edeceksiniz. Şöyle oklavayla açılacak şekilde. Evet, bir buçuk su bardağı gördüğünüz gibi tam iyi oldu. Hı. Rengi de güzel oldu. Daha çok dökersem siyah olur diye düşünüyorum ama bilemem artık. Siz ne dersiniz? Evet. Bayağı da güzel bir hamur yaptık arkadaşlar. Rulo pasta yapacağız. Hemen kolay, hiç fırına girmeden. Fırınsız. Evet, hemen şimdi şöyle ellerimi yıkayacağım. Bir de kağıtlarımı çıkarayım artık. Gerisini yapalım.
Evet arkadaşlar, şöyle krem şantimi de güzelce bir çırpalım. Hemen açması kolay zaten. Şöyle bir su bardağı buz gibi sütümü aldım. Süt yoksa su da koyabilirsiniz. Krem şanti ikisini de götürüyor. Su da olur, süt de olur. Benim sütüm varken süt koydum. Şöyle güzelce bunu da bir köpürteceğim. Bu köpürürken de bunu şimdi köpürme işini Arda'ya vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kağıtlarımı da çıkardım. Hemen şimdi masama sereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kağıdımı serdim. Bisküvili harcımdan şöyle ara ara koyacağım ki güzelce serilsin. O kadar çabuk ki hiç fırın görmeden, zaman almadan koy karıştır oldu. Hem de çok lezzetli görünüşü. Ben içine ahududu koyacağım. Üzerine çilek koyacağım. İstediğiniz meyvelerden koyabilirsiniz. Benim buzluğumda onlar vardı. Onları koyacağım arkadaşlar. Ahududu, içine ahududu atacağım. Üstüne de çilek koyacağım. Şöyle parmağım yardımıyla çok güzel böyle şey hamuru gibi, kurabiye hamuru gibi de hamurum olmuş. Evet. Şöyle aynı incelikte her tarafına gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, hemen şöyle kağıdımı açalım. Kenara koydum. Krem şantimizi de buzlukta hafif soğuttuk. Dondurmadık. Şöyle bir soğusun, hemen erimesin diye. Onu da üzerine sürüyorum. Ben ahududu koyacağım dediğim gibi. Çilek koyacağım üzerine. Evdeki hangi meyveleriniz varsa ondan koyun. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen dedim ki Arda hazırlan. Yapalım bunu. Görüntüsü çok güzel. Tahmin ederim ki lezzet de güzel. İlk defa yapıyorum. Şöyle krem şantisinin bir kısmını şöyle azıcık bir şey çilekleri yapıştırmak için üstüne ayıracağım. Gerisini içine koyacağım iki tane. Hani üzerine çilek koyacağız ya bir iki tane de. Evet arkadaşlar, şöyle üzerine dondurucudan çıkardığım ahududularımı, çilek de koyabilirsiniz. Benim ahududum vardı. Onları şöyle serpiyorum. Yazdan bahçeden topladım. Buzluğa koyuyorum. Geç, kışın reçel falan yaparım. Böyle bir şeylerde de lazım olur diye. Evet. Şöyle hiç kalmasın poşette.
Evet, şuradan başlayalım sarmaya. Şöyle yuvarlak şekilde arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Çok da sıkıştırmıyorum içinden krem şantileri çıkmasın diye. Şöyle. Hmm. Evet, şurada da. Evet arkadaşlar, şöyle kabımın içine koyacağım. İnşallah bir sorun çıkmaz. Şöyle yuvarladım. Tabii ki ilk yapıyoruz. Bu kadar kusur kadı kızında da olur derler. Şöyle şurayı düzelteceğim. Evet, biraz dolapta soğusun. Ondan sonra üzerine süslemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, tatlımı dolaptan çıkardım. Şöyle çileklerin üzerine koyacağım artık. Şöyle üzerlerine biraz krem şanti ayırmıştık. Çok güzel olmuş. Taş gibi biraz da böyle soğudu. Pastam çok güzel oldu arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Şöyle kalanlarını da biraz daha üzerine ilave edeyim. Yazık olmasın. Mis mis. Hem kolay hem çok lezzetli. Evet, şöyle çileklerini de üzerine şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, beğenmediğim hiçbir şeyi yayınlamam. Bak çok beğendim, bunu yayınlayacağım. Çok güzel oldu. Şöyle şuradan bir dilim de alacağım. Şöyle kaldırabilirsem de harika. Bakın. Şöyle bakarsanız içine katlarına. Gerçekten bayıldım ben. Çok güzel oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel tatlı günlerde yaşayın.